Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistanlıların siyasi eğitime alınması planlandı. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Parti Komitesi yetkilileri uluslararasında soykırımla suçlanan Xinjiang politikası hakkında herhangi bir değişiklik olmayacağı sinyalini vererek Uygurlar için 5 temel prensibin tanınması adı altında siyasi baskısını güçlendirmeyi planladığı öğrenildi. Çin'in yayın organı Xinjiang Gündelik Gazetesi'ne göre 25 Temmuz'da düzenlenen toplantıda Çin Komünist Partisi'nin yeni dönem Xinjiang'a yönetim planına sıkı sıkıya bağlı kalınması vurgulanırken Milletler Birliği'nin pekiştirilmesi, uzun vadeli sosyal istikrarın korunması konuları ele alındı. Habere göre toplantıda soykırım uygulanan halka yönelik zulümlere kılıf olarak uygulanan Komünist Parti öğretilerinden ulusal kimlik bilinci eğitimi ve Çin'e bağlılık, vatanseverlik eğitimi, ayrılıkçılıkla mücadele eğitimi, Marksist ideolojili Çin milliyetçiliği eğitimi, Çince komünizm tarihi ve ulusal kültür medeniyet ve inanç eğitimi adı altında 5 ana prensibin tanınmasını güçlendirmeye devam edin talimatı verildi. Son yıllarda Çinli yetkililer milyonlarca Uygur Türk'ünü Doğu Türkistan içinde veya Çin illerinde fazla emek adı altında ucuz işçi olarak köleliğe zorluyor. Öte yandan da Çinli yerleşimcileri bölgeye getirerek çeşitli imtiyazlar sağlayıp iyi bir yaşam sunmaya çalışıyor. Çin'in söz konusu siyasi eğitimlerle hedef alınan Doğu Türkistanlı halkı eğitim bahanesiyle beyin yıkama ve asimilasyon uygulamalarıyla sistematik soykırım yaptığı bariz bir şekilde okunabiliyor. Mısır'dan Çin'e iade edilen Uygurlarla ilgili rapor yayımlandı. Mısır'daki Uygurlar 2016'dan beri Çin hükümetinin doğrudan veya dolaylı yollarla baskı kurması neticesinde memleketlerine geri dönmeye zorlanırken bu durum sene 2017'de ise Mısır hükümetinin Çin'le yapmış olduğu işbirliği sayesinde Çin'den Mısır'a gelen Çin Ulusal Güvenlik Güçleri tarafından yüzlerce Uygur öğrenci tutuklanıp Doğu Türkistan'a götürüldüğü uluslararası çapta gündem olmuştu. Uygur gençlerin başlarına siyah çuval geçirilerek özel uçakla götürülmesi 1500'ü aşkın Uygur öğrencinin ise özellikle de Türkiye ve 3. ülkeye kaçtığı olay Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği tarafından raporlandı.
O dönem Mısır ve Çin'in Uygur öğrencilere uygulamış olduğu bu insanlık dışı hareketi uluslararası insan hakları grupları tarafından geniş çapta eleştirilmişti. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün raporuna göre Mısır'daki Tura hapishanesine suçsuzken kapatılan yüzlerce Uygur öğrenciden bir kısmı bırakılmasının ardından 3. ülkeye kaçmayı başarmış olsa da yine 30'a yakın öğrencinin ortadan kaybolduğu ve bu çocukların Çin'e gönderilip gönderilmediği hakkında şimdiye kadar hiçbir bilgi bulunamadığı öne sürülüyor. Mısır'dan direkt Doğu Türkistan'a götürülen öğrencilerin tamamı ailesiyle beraber ceza kamplarına kapatılarak en az 15 seneden hapis cezası verildiği, hatta bazılarının ceza kamplarındaki kötü koşullar, ağır işkence yüzünden şehit edildiği belirtiliyor. Mısır'dan 3. ülkelere kaçmaya çalışırken kaybolan veya Mısır'dan Doğu Türkistan'a götürüldüğü bilinen öğrencilerin diasporadaki aile üyeleri yıllardır Çin hükümetine ve Mısır yetkililerine yakınlarının akibetleriyle ilgili bilgi vermesi için çağrıda bulunuyor. Doğu Türkistan'da sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra uluslararası insan hakları örgütleri ve Uluslararası Af Örgütü gibi uluslararası çapta Çin ve Mısır'ın olaydan sorumlu tutulması çağrıları yapılıyor. Olayın 4. yıl dönümü nedeniyle Türkiye merkezli Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından Doğu Türkistan için Mısır raporu adında tüm detaylarıyla, belgelerle, tanık ifadeleriyle kapsamlı hale getirilmiş rapor edildi. Rapor hakkında açıklama yapan Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Örgütü Genel Sekreteri Nurettin İzbasar, kendilerinin Ekim 2020'den itibaren konuyla ilgili çalışmalarını başladığını, raporun içeriği o zamanlar Kahire'de eşleri tutuklanan kadınlar olarak 20 kişinin verdiği ifadelere dayandığını belirtti. Raporda ayrıca Mısır hükümetince Çin'e sınır dışı edilen 30'dan fazla Uygur'un ayrıntılı bilgilere ve fotoğrafları bulunuyor. Türkçe başta olmak üzere Uygurca, Arapça ve İngilizce olarak yayınlanan rapor, uluslararası toplumu, Çin'i ve işbirlikçi hükümetleri söz konusu trajik olaydan sorumlu tutmaya çağırıyor. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği olarak 30 Temmuz 2021 tarihinde de İstanbul'daki Mısır Konsolosluğu önünde Mısır'da tutuklanan Uygur öğrencilerin Çin'e teslim edilmesini hatırlatmak üzere basın açıklaması ve protesto gösterileri gerçekleştirilecek. Doğu Türkistanlılara bayram hediyesi dağıtıldı. Mavi Ay İnsani Yardım Derneği Kurban Bayramı'nın ilk gününde İstanbul Küçükçekmece Merkez Ofisi'nde kurban kesemeyen ailelere, yetimlere ve yaşlılara 650 küçük baş ve 65 büyük baş kurbanlık eti dağıttı.
Ayrıca bayramın ilk günü Sefaköy semtindeki Uygur Camii'ne bayram namazı için gelen ve bayramın 3. günü Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği'nin Zeytinburnu'nda düzenlediği bayramlaşma etkinliğine gelen yüzlerce çocuğa 20 bin Türk lirası bayram harçlığı dağıtıldı. Bayram öncesi Mavi Ay İnsani Yardım Derneği olarak hasta, yaşlı ve ihtiyaç sahibi çok sayıda Uygur Türklerine bayramlık kıyafet ve malzeme dağıtılmıştı. Öte yandan kardeş kuruluşlardan Doğu Türkistan Derneği, İsa Yusuf Alptekin Vakfı ve Doğu Türkistan Gençlik Derneği öncülüğünde başta Doğu Türkistanlılar olmak üzere Türk dünyasına çeşitli bayramlık hediyeler dağıtıldı. Batı, Çin tehdidine karşı tedbir almaya başladı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun haberine göre ABD milletvekillerinin ABD tarım arazilerini satın alan Çinli şirketlere karşı yasa çıkarmayı planladığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Tarım Bakanlığı'na göre yakın zamanda ABD Meclis Ödenekleri Komitesi tarıma ve diğer ilgili kuruluşlara para tahsis etmek için bir yasa tasarısını değerlendirmesinde ABD'de tarım arazilerine kısmen satın alan veya tamamen kontrol eden şirketlerin çoğunluk olarak Çinli veya Çin yanlısı olması, ABD tarım sektöründeki varlıklarını genişletmeye çalışması nedeniyle yeni yasaklamalar içeren bir yasa tasarısı çıkarmayı planladığı, fakat şu anda tasarının daha Senato tarafından ve Temsilciler Meclisi tarafından onaylanmasının beklendiği belirtildi. ABD Tarım Bakanlığı'nın yabancı topraklarla ilgili son istatistiklerine göre ülke sınırları içerisinde yaklaşık 81 bin hektarlık tarım arazisinin Çinli yatırımcılara ait olduğunu gösteriyor. Öte yandan Birleşik Krallığın Çinli nükleer enerji şirketlerine gelecekteki işbirliği projesinden çıkarmayı planladığı bildirildi. Bilgilere göre İngiliz hükümeti Çin'in devlete ait olan Çin Genel Nükleer Enerji Grubu'nun gelecekteki tüm nükleer enerji projelerinden çıkarılmasının yollarını araştırmaya başladığı bildirildi. Birleşik Krallık hükümetinin Çin hakkındaki kararı, Çin Genel Nükleer Enerji Grubu'nun desteğiyle Fransız Elektrik Enerji Şirketi tarafından inşa edilmekte olan projelere büyük etki göstereceği tahmin ediliyor. Ayrıca Çin'in plandan çıkarılması, Birleşik Krallık'ın doğusunda yer alan Suffolk'taki nükleer enerji santraline etkileyeceği düşünülüyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian bu hakta pazartesi günü yaptığı açıklamada kendilerini savunarak İngiltere tarafı Çinli şirketlere adil davranmalı ve çifte standart uygulamayı bırakmalı, Çin ve Birleşik Krallık karşılıklı çıkar temelinde birlikte çalışmalı ifadesini kullandı. Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.